Bu boşanma demişken İlişki Denklemi programında boşanmanın yeri ne olacak?
Evet. Ya boşanma dediğimizde tabii evlilik konusunda ele alınabilecek belki de en tatsız konu. Ee, hani son çare denir.
Hı hı.
Aslında bazı aileler için tek çare haline gelebiliyor. Bir aile danışmanı olarak benim için e, bunu sindirmek çok kolay bir şey değil. Çünkü ben bütün aileleri kurtarmak isterim. Ben bütün karı kocalar birbirlerini sevsin, aralarındaki problemler çözülebilsin isterim.
Hı hı.
Ama bu çok mümkün olmayabiliyor. Yakın tarihte bir Reels videosu karşıma çıktı.
Hı hı.
E, videodaki kadın böyle bayağı e, ne diyeyim sinirli bir şekilde şöyle diyordu. Çocuk varsa ilişkide asla boşanmayın, çocuğunuzun psikolojisi bozulacak, boşanmış halde çocuğu damgası yapıştırılacak.
Hı hı.
O yüzden çocuk olduktan sonra asla ve asla boşanmak yok.
Hı.
Şimdi e, bu tabii bu videonun altına çok fazla yorum yazılmıştı. Genelde de insanlar şunu söylüyorlar. Yani şiddet olan bir aile olabilir. Çiftler hiç anlaşamıyorsa ölümüne kadar birlikte olmak zorundalar mı? Ya da gerçekten çocuğun psikolojisi anlaşamayan bir anne babanın varlığında sağlıklı bir şekilde mi gelişmiş oluyor? Bu gibi sorular sormuşlardı. Ben de bir yanıt verdim. Şöyle, yani ailelere baktığımızda bazen ailede şiddet görülebiliyor. Bazen ilişkide çok derin kırgınlıklar olabiliyor. Ee, bazen ilişkide özen tamamıyla bitebiliyor.
Hı hı.
Şimdi böyle durumlarda e, bazen insanlar boşanmak zorunda kalabiliyorlar. Şimdi burada sağlıklı ve sağlıksız boşanma dediğimiz iki farklı boşanmayı da irdelemek gerekiyor. Ee, eğer çiftlerde çekim biterse mesela, bu da çok yaygın bir durum. Yani kadın ve erkek iki taraftan biri diyor ki ben onu kardeş gibi görmeye başladım. Yani ona karşı çekim anlamında duygularım bitti. Şimdi evliliğin temel hedeflerine bakın. Birbirleriyle duygusal bir doyum hissetmeleri, değil mi? E, kaliteli bir ilişkilerinin olması, hayattaki rolleri paylaşmak, birbirini üzmemek, kırmamak, güzel vakit geçirmek, çocuk dünyaya getirmek, belki cinsel anlamda doyum sağlamak. Bu gibi hedefler. Şimdi bu hedeflerin hiçbirine hizmet etmeyen evlilikler var. Yani bunlar sürdürülmeye zorlanmalı mı gerçekten? Ben bu kısmı çok sorguluyorum. Ya da böyle bir durumda gerçekten boşanma olduktan sonra çocuk varsa o çocukların psikolojisi bozulacak mı? Şimdi e, psikolog olarak baktığım zaman aslında böyle bir durum mecburen olacak diye bir durum yok.
Hı hı.
Çünkü ortaklaşa ebeveynlik dediğimiz bir olgu var. Yani anne baba boşandıktan sonra çocuğa ikisi birlikte anlaşarak, e, anne babalık rolleriyle ilgili konularda sorumlulukları paylaşarak, ortaklaşa karar vererek sağlıklı bir çocuk da yetiştirebiliyorlar. Ama bize böyle lanse edilmiyor. Yani o videoyu hatırlayın. Ee, hani kesinlikle psikolojisi bozulur gibi. Ya böyle bir şey yok ki. Hani Tam tersine anlaşamayan bir karı kocanın varlığında yetişmek çocuk için şöyle bir tehlike barındırıyor. Kendi o türlü bir çatışma yönetimi stili gördüğü için veya aile içinde şiddet gördüğü için yetişkinlikte aynı döngüyü kendi ilişkisinde tekrarlayabilir.
Hı hı.
Bu bizim için çok tehlikeli bir durum. Yani psikoterapide de bu tarz durumlarla çok fazla karşılaşıyoruz. Hani bazen yetişkinlikte o çocuklukta yaşadığı ne gördüyse onu kendine bir nevi şey yaparak, yani o mağdur durumuna düşürerek ya da bazen mağduru değil de şiddeti uygulayan rolünü tekrar ederek aynı döngünün içine girdiğini görüyoruz. Ve bunu yetişkinlikte çözmek çok zor. Pek çok danışanım bana şunu demiştir. Ya keşke annem babamdan boşansaydı.
Evet.
Mutsuzlardı.
Hı hı.
Bu kadar hırgürün içinde yetişmek, bu kadar tabaklar çanaklar uçuşuyorken sürekli mutsuz bir anneyle yetişmek çok zordu. Bunu diyen çok fazla danışanım var.
Hı hı.
Ama şimdi toplumsal bir baskı unsuru var orada Gülşah Hanım. Yani boşanamazsın ya da boşanmak bir... Yani elbette boşanma baktığınız zaman aslında bir zarar ziyan. Çünkü iki tarafın e, aileleri devreye giriyor. İşte bizim ülkemizde zaten evlenmek çok daha zor. Bir bin tane ritüeli var. Maddi manevi bir sürü yatırım yapılıyor. Evet ama evlilik bir batık bedele de dönüşmemeli. Batık bedel nedir? Daha önce duydunuz mu Gülşah Hanım?
Yok, hayır, duymadım.
Ee, çok bilinen bir kavram değil aslında. Batık bedel şu. Mesela bir üniversiteye girdiniz. Aslında istediğiniz bir bölüm değil orası.
Hı hı.
E, iki yıl okudunuz, üç yıl okudunuz ve altı yıllık bir okul. Diyorsunuz ki kendinize çok fazla yatırım yaptım. Ya üç yılımı heba ettim. Şimdi ben buradan nasıl ayrılırım? Aslında o emeğini heba etmemek için o verdiğin bedel uğruna yeni bedelleri feda ediyorsun. Yani evlilik buna dönmemeli. Çok yatırım yaptım, yıllarımı verdim, ben o zaman burada kalmalıyım olduğunda artık evlilik bir hapishaneye dönüyor.
Hı hı. Evet.
Yani iki yol var. Ya gerçekten bir ya danışmana başvurun ya oturun bu problemleri çözün. Çözülemiyorsa da bazen son çare olarak bazı aileler için de şiddet olanları özellikle altını çiziyorum. Tek çare olarak boşanma sonucu ortaya gelebiliyor. Özellikle bazı ailelerde bize boşandıktan sonra başvuranlar mesela çok fazla. <laughs> Hocam biz boşandık ee, ve ilişkimizi düzeltmek istiyoruz.
Hı.
İlişkimize ikinci bir şans vermek istiyoruz.
Hı hı.
Neden boşanmadan önce gelmediniz? Ya da neden daha evliliği kurmadan önce gelmediniz?
Hı hı.
Yani çünkü pek çok problem evlilik öncesi dönemde sinyallerini vermeye başlıyor. Kayınvalide baskın bir rolde mi? Aile içindeki meselelere müdahale edecek ve sınır problemleri mi yaşanacak? Zaten o kayınvalide nişandaki kıyafetten müdahale etmeye <laughs> başlıyor. E, bu problemler yavaş yavaş sinyallerini veriyor zaten. İşte o dönemde çözülmesi, o dönemde danışmanlığa başvurmaları bizim için çok kıymetli olur. Ama insanlar bunu yapmıyor. Yani bizim halkımızda zaten doktora gitmek tabudur.
Evet.
Fiziksel <laughs> hani diş için de böyle artık ağrısından uyuyamaz hale gelirler, öyle giderler.
Korkarız. Evet.
Aile danışmanlarına da boşanıp geliyorlar yani pek çok kişi, öyle söyleyeyim.
Evet. <chuckles> Anlıyorum. Eee, Diğer soruma geçmek istiyorum.